Herkese ne haber arkadaşlar? Bugün sizlerle Minecraft'ta Survivor oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, merhaba.
İşte orada bakın.
Ben de odun kırıyordum.
O zaman ne gerek var ki? Evimiz çok güzel bakın. Arkadaşlar.
O zaman evi gezelim.
Arkadaşlar ev gezmesi başlıyor. Arkadaşlar ben bu evi yapmak için bayağı bir uğraştım. Yani böyle bu adayı bulmak çok zor oldu. Bot yaptım ilk kendime. Öyle bu adayı buldum.
Efsane.
Ondan sonra evimde bir tane crafting table var. Bir de sandık var. İki tane yatak var. Bir meşale var. Meşale var. Bu kadar. Bir de evimizin önünde böyle ne denir abi ona?
Ne? İskele.
İskele var. İskeleden hemen bota biniliyor. Arkadaşlar buradan çıkışımız var. Şurası. İsterseniz şuradan da yürüyebilirsin. Buranın sonuna gidip. Şimdi sandığa da bir tane çubuk buldum, onu koyacağım. Buradaki tüm çubukları alıp şunu da tahtaya çevireceğim. Al. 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 Tamam, şimdi sıra burada onları öğütmek.
Ne diyorsun?
Oho. 20 tane taşımız oldu.
Ne?
Hani
Havagi?
Havagi.
How can I get to Taksim?
Taksim?
Yeah.
Ya ya ya.
Pro pro de.
Pro pro. Abi bir sandığa baksana şimdi.
Güzel bir deste yaptım.
Abi bir sandığa bak.
Bende de aynaları var.
Nasıl ya? O zaman bunlar bende kalsın.
Evet. Sen ne sanıyordun? Hadi uyuyalım mı?
Tamam.
Abi buraya yatak benim. Ya sen benim yatağımda uyudun. Tık. Ben bunu da.
Çok iyi değil mi evimiz?
Evet, evimiz çok iyi arkadaşlar.
Mükemmel.
İç içe doğduk.
Merhaba.
Demir var. Abi buralarda ben demir görmüştüm.
Hı.
Bak bu su.
Onun için taş kazma yapalım. Aa, burada bir tane elma var.
O zaman topla. Abi ağaçları da böyle yerlere koy. Mesela ağaçları dik ki bunlar büyüsün. Fidan olup bize elma versin.
Mombi.
Abi küçük zombiler çok zor öldürülüyor.
Ne yapacağız?
Kaç. Kaç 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 kaç.
Öldü zaten.
<laughs> Sabah ya. Bunlar dışarıya çıkınca ölüyor. Domuzcuk. Domuz eti yiyeceğiz bugün.
Dandik dandik.
Ne yapalım ya, taş mı bulalım? Taş nerede bulabiliriz? Vay be. Abiye bak, ekim yapıyor. Sonra abi sen ağaç diktin.
Hı hı.
Neden?
Canım istedi.
Aha abi denizin orta. Ne buldum bak.
Ne?
Karmaşık.
Öleceksin. Öleceksin.
Hay hay hay. Hay hay.
Noob bu ya.
Arkadaşlar noob değilim değil mi? Evet dediler. Noob değilim dediler.
Ne? Ümidi, what a nice ball.
Arkadaşlar abim ne dedi? Abi bak Yunus balıkları hep balık. Yunus balığı hep balık öldürüyor yani.
Yunuslar kötü balıklar mı?
O yüzden abi yani balık havada gördüysen onu al ki bir sürü yemeğimiz olsun.
Ne ne ne?
Nerede ki bu?
Ben maden kazacağım.
Taş toplayacağım. Taştan desteler yapacağım.
Taş kazma yap, ondan sonra iki tane demir bulalım. Ondan sonra onda da şeyler yapalım, kalkan. Ama oradan 6 tane bence yap. Bana da bir tane. Bence yapabildiğin kadar yap. Taş. Creeper! Creeper! Hareket etme.
Tamam, ben buradayım.
Hiçbir hareket etme. Lan. Hareket etme dedim ben sana.
Bana hiçbir şeyin gelmemiş. İyi iyi.
Tamam.
Creeper'ları hiç sevmiyor musun? Kötü kötü.
Kaçacaktım, bir anda patladı. Oy, fena canım gitti. Bir kalp. Hiçbir şeyimi almamış mısın? Yere eşyam nerede?
Aha, yukarıda olabilirler. Bak Orhan, baltan şurada.
Altam burada. Abi burada bayağı bir eşyam varmış.
İşte öyle oluyor.
Oradaki eşyalar birbirinin içine girmiş. Hatta attım dışarıya bir şey. Bir şey attım da ben. Ha. Ha, zaten çok da eşyam yoktu. Sadece küreğim vardı, kılıcım vardı, o kadar. Evet arkadaşlar, abim toplayabildiği kadar taş toplayacak. Topladı hatta. Abi kazman kırılırsa merak etme. Sandıkta bir tane daha tahtadan şey vardı, kazma.
Tamam.
Bir sürü kır. Ben de burada bir şey gelince onu öldüreceğim. Bak abi, iskelet gelirse öldüremem. Çünkü yayım yok. Okum var ama yayım yok. Tavuk.
Ah, hara çok bro.
Abi bugün akşam çok iyi ziyafetimiz var.
Ne diyorsun?
Evet. Bak elimdekine.
That was ümidi.
Ama daha ben acıkmadım, sen. Abim de acıkmamış.
That was ümidi. The Bubble Man. Ne diyor bu noob insan buna?
Mert oğlu.
Açtım. Kapattım.
Ne yaptın?
Öldürdüm. Ama hiç hareket etmiyorum. Bir hareket etmiyorum. İki hemen aşağılarını al. Aşağılarını al. Hiç hareket etmedim. En azından eşyalarını almadım. Değil mi arkadaşlar? Dın dın. Dın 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 dın. Topraktan hiçbir şey yapamıyoruz. Bundan
Tamam.
en güçlü bunu yapmak için. Bunu yapmak için. Bunu. Bu. Aa, abi elindeki taşlar da benle bir fırın yap. Fırın. 8 tane. Fırında da 8 tane gerekiyor.
Gerçekten mi?
Evet bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha şimdi yemeklerimizi pişirebileceğiz. Koy hemen fırına. Yuhuu, fırınımız oldu. Aa, sen kendine taş set yapmışsın. Ama hepsinden iki tane yapmışsın.
Bir tane de sana.
Hepsinden bir tanesini bana değil mi?
Hı hı. Atıyorum.
Tamam abi dur bir dakika. Bazı şeylerim. At.
Dur bakalım. Attım.
Aldım.
Attım.
Aldım.
Attım.
Aldım.
Bu kadar yetti. Ama devam edemeyecek.
Çapa yok. Kürek yok.
Uyuyabiliyor muyuz?
Ben uyuyacağım.
Uyunmuyor ki.
Evet ya uyumuyor.
O kaplumbağaya bak.
Abi kaplumbağa geceleri şeye dönüşüyor.
Ne?
Creeper'a.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Öldüreyim mi?
Abi öldürme. Sabah olunca bir bakacağım. Bu kaplumbağa creep.
Canının çoğu gitti mi?
3 kalbim gitti.
Oo. Arkadaşlar nasıl da abim biliyor. Ama hiç kömürümüz yok. Bir şey pişiremeyeceğiz.
That was Ümidi. Dın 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 dırın.
Ben bir tane oraya tavuk koydum ama aç olduğumda onu pişirmeye çalışacağım. İlk ben şu demir gördüğüm yere gideceğim.
This was Ümidi.
Orada da kömür de vardı.
Dın dın boom stars. Tıs çık tıs.
Hadi in in in. Hızlıca in, hızlıca in. Nerede, nerede, nerede? Çık çık çık, nefes al. Sonuna kadar al. Tamam, aşağı hızlıca bir in, bir in, bir in.
Alçak irtifalarda uçuyor.
Oha abi mağara buldum.
Öleceksin.
Hah. Ama mağara gördüm.
Tamam, suyun altındaki mağarayı ne yapacaksın?
Yani aslında. Hadi gece oldu, uyuyalım.
Feasible.
Uyuyorum. Değil mi arkadaşlar da ben de biraz uyuyayım.
Ne demek istiyorsun? Seni çok nubi. Mombiler beni bayağı bir takip etti.
Al.
Bana niye vurdun? Çok nubi.
Aa, dur bir tane <laughs> lan ne diyeceğimi unuttum.
Bak geceleyin Creeper'a dönüşmemiş.
Aa, nasıl? Aa, zombi peşimde. En azından yanıyor. Haydi gel. <laughs> Gelene kadar öldü. Çürük et mi? Yemem. İğrenç.
Örümcek, örümcek, ben de uğraşma örümcek. Örümcek, örümcek, ben de uğraşma örümcek. İp gelmedi, ip. İp yok. Örümceklerin ipi yoktu. Nasıl iş ya arkadaşlar? Hop. Naber, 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 haydi, haydi. Saldıracaksan saldır. Abi yeni bir suda mağara buldum. Bu suda yakın. Bak.
Ama yine de ölürsün oraya girersen.
Zombi zombi, arkamda zombi var. Hem de 3 tane. Baba, kardeş, aile. Ay, ay, bunlar en azından buraya çıkamıyorlar.
Bir bak çıkabiliyorlar mı çıkamıyorlar mı? Komik mi yani?
Ay, ay, az kalsın ölüyordum. Az kalbim kalmıştı. Ben tohumlar büyüsün, İhsan Tunay büyüsün. Pardon. Abim büyüsün.
Ne?
Yine senin. Hop, taşları ben aldım. Atayım mı sana?
Buralarda hiç kömür yok.
Ben bir abi dur, sana taş atıyorum. Al. Nerede kömür bulabiliriz ki? Acaba kömürün yapılışı nasıl? Aslında kömür parçacıkları bulup kömür yapabiliriz. Veya bir tane köy bulup orada yaşayabiliriz. O da mantıklı. Şelale beni götürüyor. Yardım edin. Lan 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 lan.
Nın nın. Star.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video buraya kadar. Videoma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda bay bay.